Aradan bir yıl geçer ve aksiyon geriye döner.
Anne kalkalım artık, acıktım. Tamam oğlum. Tık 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 tık. Anne ben açayım. Anne Kaptan Amerika abi geldi.
Normalde ışınlanacaktım ama müsait değilsinizdir diye ışınlanmadım. Geleyim mi?
Gel gel. Biz de kahvaltı yapacaktık Kaptan Amerika abi. Evet ya Kaptan Amerika, biz yemek yiyecektik.
Ben size sihirli yaparım. İşte alın yemeğiniz burada.
Yemekleri yedik. Arkadaşım gel oyun oynayalım. Tamam oynayalım. Ebelemeç oynayalım. Olur. Tamam çocuklar siz çıkın.
Evet çocuklar siz çıkın, ben de annenle bir şey konuşacağım. Özel Oscar.
Hadi. Kaptan Amerika ne konuşacağım benle?
Çocuklarla ilgili bir şeyler konuşacağız. Sürü gibi çocukları olmuş. Bu durumda ne yapacağız?
Aslında oğlun Kaptan Amerika'ya sorabiliriz.
Evet iyi fikir. Ne oldu babacım? Ve Ayşe'yi. Seni çok özledim. Görmeyeli uzun zaman oldu. Bir yıldır görüşemiyoruz. Kötüler sürü olmuşlar. Fikrin ne oğlum?
Evet.
Kalelerin arkasına gidip kalelerini yıkabiliriz. Baba sen sihirli bir şey yapamaz mısın? Yapamam oğlum. Sihirlerimiz kısıtlı. Işınlanma ve bir şeyleri getirme. Ama bunları yok edersek insanların anılarını, hafızalarını yok etmek yasak sihir güçlerinizle.
Haklı.
Sen de haklısın babacım ya. Neyse bir çözüm buluruz. Oo, Batman'in kalesi ne güzelmiş. Fotoğrafı var. Ay oğlu da görmesin, üzülür babasının yerini görünce.
Babanın kalesi de çok güzelmiş. Hatıra kalması biraz beni üzdü. Keşke senin olsaydı. Kertenkele abi hadi içeri girelim. Tamam çok güzel zaten kale. Hadi girelim, beni gezdir. Joker'e düşman olduğumuz için bunları yaptık.
Gitgide bizim sürü azaldı.
Evet ya, keşke azalmasaydı.
Evet ya, kim ister sürüsünün azalmasını? Ama oldu. Bizimkine bak. Kaptan Amerika'nın Arkadaşı Batman'in kalesine bak, bir de bizim kalemize bak. Ne yapacağız?
Zaten onların büyük Batman'i öldü. Küçüğü kaldı.
Ama kulelerindeki eşyaları görsen sen de benimle aynı şeyi düşünürsün. Mızrak fırlatıcıları var. Daha birçok şeyleri var. Kaptan Amerika'nın sihirli güçleri var. Bir de küçük Batman'in zırhı var. Gıcıklar.
Onları yok etmeden biz de buradan bir yere gitmiyoruz. Şunlara bak, ne güzel kaleleri var.
Ya biz nasıl baş edeceğiz bunlarla? Çok güçlüler.
Şimdi kendimize yeni savaşçılar bulmaya gidelim, tamam mı?
Evet.
Çünkü ikimiz başa çıkamayız. Oğlum. Efendim baba. Oğlum büyük <laughs> savaş var, dikkat et. <laughs> Baba düştüm ya. Oğlum git bir tane arkadaş bul kendine. Bizim sürümüze katılabilir misin de, tamam mı? Tamam baba. Merhaba kaplan, arkadaş olalım mı?
Evet.
Tamam, bizim sürüye katılmak ister misin?
Olur, katılırım. Kaç kişisiniz?
Daha 3 kişiyiz. Bir ben, bir babam, bir de Hulk abim. Tavşan abim vardı ama o maalesef öldü. O ben doğmadan ölmüş.
Neyse ya, bir şey olmaz. Ama çok güzel savaşırız. Tavşanın ölmesine üzüldüm. Ben de kötülerden biriyim.
Tamam, o zaman iyi arkadaş oluruz. Hadi gel.
Tamam.
Ben Kaplan'la konuştum, anlaştık. Bizim sürüye katılacak.
Anlaştık. Biz Joker bebekle arkadaş bulmaya gideceğiz. Tamam.
Tamam. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Evet.
O zaman bizim sürümüze katılabilir misin?
Tabii ki. Sürünüzün adı ne?
Kötüler sürüsü. Biz çok kötüyüz.
Anlaştık. Ben de öyleyim. Sonic dur, Sonic dur, Sonic dur.
Bizim sürüye katılır mısın? Tabii ki de katılırım. Kötüler sürüsü mü? Evet. O zaman kötüleri çok severim. Hadi gidelim. Ben de gidiyorum. Baba, Sonic'le canavar araba bulduk. Olur mu?
Tabii ki de olur.
Sonic çok iyi olur. Çok hızlı koşar. Merhaba, biz de sizden olabilir miyiz?
Evet.
Sizin sesinizi duyduk.
Tabii ki de olur. Yuppi. 3 kişiden kaç kişi olduk? Şimdi ben iyilerin yerine gidiyorum. Aa, bir şey mi dedi ya?
Geldim, şunları izleyeyim. Oradan çok hızlı bir şey geçti ya, acaba neydi?
Hii, Batman beni gördü ama benim burada olduğumu bilmiyor. Yani benim olduğumu bilmiyor.
Biz de sizden alabilir miyiz? Tabii ki de.
Batman beni gördü ama benim olduğumu bilmiyor.
Hadi o zaman saldıralım.
Evet.
Kulemize inşallah bir şey olmaz.
Hadi arkadaşım zil çalıyor, toplantıya. Oo. Uf, ne güzel vurdum ya.
Haydi Batman, haydi Batman. Haydi Batman, haydi Batman, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Batman abi.
Şimdi fırlatacağım. Oo!
Olamaz.
Kalkanım var, hiçbir şeyim ol.
Adamsın sen.
Soldurun. Soldurun. Git Titan robot, hemen onlara saldır. Gidiyorum.
Biz de geliyoruz.
Kırıldı kol. Geliyoruz. Bak şimdi böyle
Wow!
Aa!
Anne!
Oo,
Aç! Aa! Aa!
Ve son.